Merhaba, hiç düşündünüz mü? Bir medeniyetin binlerce yıllık bilgeliği yok olmanın eşiğine geldiğinde ne olur? İşte bugün tam da bunu konuşacağız. Süryani kültürünün o neredeyse unutulmuş derin tarihine ve bu mirası omuzlarında taşıyan modern bir düşünürün, yani Yusuf Beğtaş'ın ilham veren felsefesine birlikte bir köprü kuracağız. Yusuf Beğtaş diyor ki, değer taşıyan tek hikaye bedelini sizin ödediğinizdir. İşte bu söz bugünkü yolculuğumuzun adeta anahtarı olacak. Çünkü bu kuru bir tarih anlatısı değil. Bu adanmışlığın, bedel ödemenin ve koskoca bir kültürü omuzlarda taşımanın çok gerçek, çok yaşanmış bir hikayesi.
Peki bu derin sözlerin arkasındaki kişi kim? Karşımızda Yusuf Beğtaş var. Bir yazar, bir düşünür ve kendi kültürünün diliyle bir malfono, yani bir öğretmen. Onu modern zamanların en önemli seslerinden biri yapan şeyin ne olduğuna şimdi daha yakından bakacağız.
Yaptığı çalışmalar o kadar etkili ki, bakın iki bin yirmi iki yılında çok prestijli bir ödül olan Süryanice Edebiyat Ödülü'ne layık görülüyor. Kitabı için söylenen şey ise çok önemli. Çağdaş Süryani edebiyatı için özgün ve yeni bir çığır açmış. Bu ödül aslında bize şunu gösteriyor. O sadece geçmişi korumakla kalmıyor, aynı zamanda kültürel geleceği de aktif olarak inşa ediyor. Onun hayatına şöyle bir bakınca kimliğinin ne kadar derin köklere sahip olduğunu hemen görüyorsunuz değil mi? Bakın bin dokuz yüz altmış yedide Hasana köyünde doğuyor, eğitimini Mor Gabriel Manastırı'nda alıyor, tam yirmi yılını manastır yönetimine adamış, genel sekreterlikler, dergi editörlükleri ve en sonunda kurduğu o dernek, yani hayatının her adımı, her bir anı bu kadim kültürü beslemek ve yaşatmak için atılmış adeta.
İyi ama bir insana hayatı boyuyla böyle bir amaca ne bağlar? Bunun arkasındaki felsefi temel ne olabilir? Gelin şimdi Yusuf Beğtaş'ı anlatan fikirlerin tam özüne inelim. İşte felsefesinin kilit noktası tam da bu. Beğtaş, neredeyse bin sekiz yüz yıl önce üçüncü yüzyılda yaşamış bir azizin sözünü alıp tam merkezine koyuyor. Allah'ı bilmek için önce kendini bilmelisin. Bu kadim bilgilik bize diyor ki her şeyin başlangıcı insanın kendi içine dönmesidir.
Beğtaş bu kendini bilme sürecine çok güçlü bir isim veriyor. İkinci doğum. Ama hemen söyleyeyim, bu hiç de kolay bir yol değil. Hatta kendi deyimiyle yorucu, zaman zaman da can yakan çetin bir süreç. Düşünsenize, o üzerimize yapışan bütün algılardan, taktığımız maskelerden, o kökleşmiş önyargılardan sıyrılmak. İşte bunu başardığınızda gerçek benliğinize ulaşıyorsunuz. Anlamlı bir yaşamın temeli de tam olarak bu aslında.
Peki bu yolculuk nasıl bir yolculuk? Beğtaş bunu üç aşamalı çok net bir süreç olarak açıklıyor. Önce teoriyi öğreniyorsunuz, yani biliyorsunuz. Sonra o bilgiyi alıp hayata geçiriyorsunuz, yani yapıyorsunuz. Ve en sonunda o bilgi artık sizin kimliğinizin, varlığınızın bir parçası haline geliyor, yani oluyorsunuz.
Ve işte bu sözü felsefesini tek cümlede özetliyor aslında. Kendini bilme yolculuğu sizi bencillikten alıp hizmete ve yardımlaşmaya götürüyor. Çünkü en büyük onur başkası gibi görünmekte değil, tüm sahiciliğinle kendin olabilmekte yatıyor.
Şimdi bu çok kişisel görünen felsefe daha büyük bir resme, yani kültür anlayışına nasıl bağlanıyor? Gelin hep birlikte görelim. Kültür kelimesinin Süryanice'deki kökeni bize her şeyi anlatıyor aslında, Marduto. Bu kelime müzeye konulmuş donuk bir mirası değil, tam tersine yürüyen, akan, yol gösteren canlı bir nehri ifade ediyor. Yani Süryani anlayışına göre kültür bir varış noktası değil, yolculuğun ta kendisi. Beğtaş'a göre kültür işte bu temel unsurların bir araya gelmesiyle oluşan yaşayan bir varlık. Dili, inancı, sanatı, gelenekleri. Hepsi birleşip bir toplumun atan kalbini, yani ruhunu meydana getiriyor. Beğtaş'ın bu metaforu o kadar anlamlı ki ağaçlar canlı kaldıkça meyve verir. İnsanlar ise meyve verdikçe canlı kalır. Yani canlılık dediğimiz şey sadece pasif bir varoluş değil, aktif olarak üretmek, bir şeyler katmak demek. İşte kültür de ancak ve ancak bu şekilde yaşayabilir. Şimdi gelin perspektifi biraz daha genişletelim ve bu kültürün dünya tarihi üzerindeki o devasa ama ne yazık ki çoğu zaman göz ardı edilen etkisine bir bakalım. İşte bu zaman çizelgesi, tarihin seyrini değiştiren o inanılmaz rolü gözler önüne seriyor. Düşünün, Antik Yunan'da Aristo ve Platon gibi devler Batı düşüncesinin temellerini atıyor. Peki sonra ne oluyor? Süryani bilginler devreye giriyor ve bütün bu paha biçilmez eserleri alıp Süryanice'ye çeviriyorlar. Sonra bu bilgiseli İslam dünyasına akıyor ve yine Süryani mütercimler sayesinde Arapçaya çevrilerek İslam'ın altın çağını besliyor. Bitti mi? Hayır. Yüzyıllar sonra Batı bu kayıp hazineyi Arapçadan Latince'ye yapılan çevirilerle yeniden keşfediyor ve boom, Rönesans başlıyor. Yani o köprü olmasaydı bugün bildiğimiz dünya belki de olmazdı. Kısacası en kritik nokta şu. Bu kültür sadece kendi mirasını korumakla kalmadı, aynı zamanda bütün dünyanın entelektüel mirasını da korudu ve bir sonraki nesle aktardı. Onların bu hayati rolü olmadan bugünkü dünya gerçekten de çok daha farklı bir yer olabilirdi. Peki, bir zamanlar medeniyetleri besleyen bu görkemli bilgi nehri bugün ne durumda? Ne yazık ki karşılaştığı zorluklar onu bambaşka bir hale getirmiş durumda. Yusuf Beğtaş'ın kullandığı bu güçlü metafor durumu çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Tarihte medeniyetleri besleyen o büyük nehir, maalesef yaşanan trajik olaylar sonucunda bugün neredeyse kurumak üzere olan bir pınara dönüşmüş. Bu karşılaştırma durumun ne kadar acil ve hassas olduğunu bize çarpıcı bir şekilde gösteriyor. Peki çözüm ne? Beğtaş'a göre her şey farkındalıkla başlıyor. Sahipsiz kalmış, yani öksüz kalmış bu bilgeliği koruyacak ve ona yeniden hayat verecek olan anne, farkındalığın ta kendisidir. Çünkü değerini anlamadığımız hiçbir şeyi koruyamayız. İşte Beğtaş'ın sunduğu çözüm ve yol haritası da bu. Duvarlar değil, köprüler inşa etmek. Aramızdaki o zihinsel duvarları yıkıp kültürler arasında anlayış ve bağlantı köprüleri kurmak. Bu sadece Süryani kültürü için değil, aslında bütün insanlık için evrensel bir çağrı.
Ve sizi bu düşündürücü soruyla baş başa bırakıyoruz. Bir kültürün sesi kısıldığında hepimiz ne kaybederiz? Süryani kültürünün hikayesi aslında hepimize evrensel bir gerçeği hatırlatıyor. Dünyamızın zenginliği farklı seslerin uyum içinde var olmasından geliyor. Ve ne zaman bir ses susturulsa sadece o kültür değil, bütün insanlık kendi hikayesinden paha biçilmez bir parçayı kaybediyor.